Birbirimizi kırmanın maharetine değil de gönül almanın zarafetine ihtiyacımız var. Varsın zarifliğimizi zayıflıktan sansınlar. Allah bize insanların içindeki iyiyi gören gözler, affeden bir kalp, kötüyü unutan bir akıl ve asla inancını kaybetmeyen bir ruh versin. Ey gönül, yol uzun, hedef yeter. Kalk heybeni hazırla. Heybende hem ihlas olsun hem de rıza. Vicdan barındıran bir el, içinde merhamet olan bir yürek ve gülüşünde samimiyet taşıyan bir yüzden daha güzeli yoktur. Her an dikkatli olasın diye Cenab-ı Hak kendisine gören dedi. Ağzını kötü söze kapatasın diye Cenab-ı Hak kendisine duyan dedi. Hiçbir zaman kötülük düşünmeyesin diye Cenab-ı Hak kendisine bilen dedi. Bu isimler boş yere söylenmedi demiş Hazreti Mevlana. Kalbi nasıl taşıdığın da önemlidir, kalbinde ne taşıdığın da. Ey her şeyi kusursuz yaratan Rabbim, bizleri affet, bize merhamet et, bizi bütün hastalıklardan koru, bize şifa ver. Bizleri senin yolunda ilerleyen kullar olmayı nasip et. Kusur görüp örtenlerin, güzel bakıp görenin ve Allah için sevenlerin günü hayrola. Cumanız hayırlı olsun. Allah'ım güçlükler karşısında sabrımızı, güzellikler karşısında umudumuzu daim kıl.